M H P lideri Devlet Bahçeli Kızılcahamam ilçesinde düzenlenen Ülkücü Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Kızılcahamam'daydı. Şimdi ayrıntıları arkadaşımız Rana İdil Özdoğan'dan alacağız. Rana İdil, söz sende.
Özlem Saraç, iyi yayınlar. Senin de söylediğin gibi M H P lideri Devlet Bahçeli yirmi yedi Mayıs Ülkücü Şehitleri Anma Töreni kapsamında Ülkücü Şehitler Anıtı'nda, Kızılcahamam'da bulunan Ülkücü Şehitler Anıtı'nda düzenlenen programa katıldı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin alana gelmesinin ardından önce Kur'an tilaveti yapıldı, ardından dualar okundu ve M H P lideri Devlet Bahçeli anıtta her bir şehidin önüne karanfiller bıraktı. Elbette özellikle gösterdiği isimler de oldu M H P lideri Devlet Bahçeli'nin özellikle Mustafa Pehlivanoğlu ve Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun adının yazıldığı tabelaların önüne geldiğinde özellikle göstererek karanfillerini öyle bıraktı. M H P lideri Devlet Bahçeli buradaki törenin ardından bir de açıklamalarda bulundu. Açıklamasında her bir şehidimiz bizim bizim için mücadele etti ve sokağa çıktığında e, düşmana korku verdiler, dosta güven verdiler ve ülkücü şehitler her devrin değil davalarının adamı oldular. Ruhlarıyla direndiler. Türkiye'yi sokaklarda teslim almak isteyen piyonların karşılarına çıktılar ve oyunlarını bozdular dedi M H P lideri Devlet Bahçeli. Milliyetçi Ülkücü Hareket hasıl olursa, karanlık eller sahaya çıkarsa Türk milletinin dönmek istemeyeceği, geri dönmeyi düşünmediği elli yedinci alay olmaya her daim hazırdır. Türk milletinin üzerinde kimlerin hasmı varsa Türk milletinin de hesabı vardır dedi M H P lideri burada yaptığı açıklamada. Cesaretimizin feyzi ceddimizdir. Şehitlerimizin mücadelelerini sürdürmekte sorumluyuz dedi M H P lideri Devlet Bahçeli. Eski Bakan Gün Sazak'ın şehadetinin yıl dönümünde her sene yirmi yedi Mayıs'ta Ülkücü Şehitler Anıtı'nda düzenlenen anma programına geçen senenin aksine geçen sene yoğun katılım yapılamamıştı. Covid on dokuz kuralları kapsamında sadece M H P lideri Devlet Bahçeli ve parti heyetinin katılımıyla gerçekleşmişti anma programı. Bu sene ise ülkücülerin yoğun katılımıyla gerçekleşti. Ankara'dan ve diğer şehirlerden gelen teşkilatların katılımıyla, yoğun katılımıyla gerçekleşti anma programı. M H P liderinin alana gelmesinin ardından Kur'an tilaveti yapıldı, dualar okundu ve M H P lideri açıklama yaptı. Elbette M H P lideri Devlet Bahçeli alanda bulunan Gökbörü otağına da geçerek burada partililerle sohbet etti, çay içti ve ardından alandan ayrıldı. Dediğimiz gibi Gün Sazak'ın şehadetinin yıl dönümü olarak her sene yirmi yedi Mayıs'ta anma günü olarak bugün e, anılıyor, yad ediliyor ve iki bin on birde Ankara Kızılcahamam'da yapılan bu e, Ülkücü Şehitler Anıtı'nda da M H P liderinin de, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin katılımıyla bu sene de her sene olduğu gibi iki bin on birden bu yana her sene olduğu gibi bir anma töreni düzenlendi ve M H P lideri Devlet Bahçeli de bu törene iştirak etti. Özlem Saraç.
Lideri Devlet Bahçeli Kızılcahamam